Popüler Brawl Stars oyununun görünmeyen yüzü. Saf Dijital'in yeni serisi Medya ve Çocuğun ikinci bölümünde Brawl Stars oyununu inceleyeceğiz. Brawl Stars, Supercell'in geliştirdiği çok oyunculu ve gerçek zamanlı bir strateji oyunudur. İlk olarak on beş Haziran iki bin on yedi tarihinde beta sürümü yayınlanan Brawl Stars, hızlı bir yükseliş yakalayarak on iki Aralık iki bin on sekizde küresel açılmayı başardı. Bu süreçte indirme rekorları kırdı. Peki Brawl Stars'ın rakiplerini geride bırakan yükselişinin sebebi neydi? Bu yükselişe üç temel neden sıralayabiliriz. Bunlardan ilki oyun grafiklerinin güzelliği ve sürekli güncellenmesi, İkincisi diğer çok oyunculu oyunlardan farklı olarak daha az karaktere ve daha basit bir yapıya sahip olduğu için kolay öğrenilebilir olması, üçüncüsü ise oyunun bir hikayesi olması, yani oyuncuyu bir serüvenin içine çekmesi. Buraya kadar harika. Acaba Brawl Stars göründüğü kadar masum mu? Evde, okulda ve sokakta çocukların dilinden düşmeyen Brawl Stars aslında birçok tehlikeyi içinde barındırıyor. Brawl Stars oyuncularına öldürme, yok etme gibi görevler tanımlayarak şiddete teşvik ediyor ve bu durumu normalleştiriyor. Sohbeti sessize alma özelliğinin dışında oyunlarda moderatör olmadığı için nefret yorumlarının, hakaretlerin ve yabancılardan gelen cinsel içerikli tacizlerin de önüne geçilemiyor. Denetim açığını gösteren bir diğer örnek ise yaş sınırı dokuz alan oyunu daha küçük çocukların da kolayca indirip oynayabilmesi. Bununla beraber oyunun kendisi ücretsiz olarak indirilebilirken uygulama içi satın alma yoluyla ekipman satın alınabilmesi ebeveynlerin kredi kartlarında beklenmeyen harcamalarla karşılaşmasına da neden oluyor. Bu tehlikeler karşısında ebeveynler olarak ne yapabilirsiniz? Oyunu beraber izlemek ya da oynamak çocuğun karşılaştığı tehlikeleri anlamanın en iyi yoludur. Eğer içeriğin çocuğunuza uygun olmadığına inanıyorsanız ona oynayabileceği başka bir oyun alternatifi sunabilirsiniz. Telefon ayarlarınızdan uygulama içi satın alma işlemini kapatmak ve ebeveyn denetimi uygulamalarını kullanmak da işinizi kolaylaştıracak yöntemler arasında. Diğer oyun ve çizgi film incelemeleri için takipte kalın.